Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Üç Kız Kardeş dizisinin 4. bölümüne özel kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Üç Kız Kardeş oyuncularımız birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Üç Kız Kardeş dizisine dair tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.